Evet arkadaşlar, ikinci videodayız. Pardon olmadı. Evet arkadaşlar, ikinci videodayız. Böyle diyeyim. Evet, ikinci videodayız arkadaşlar. İkinci bölümdeyiz. Evet. Evet arkadaşlar, bakın. Bak tam şuradadık. Size dedim ki ikinci video gelsin mi? Geldi. Şimdi de ikinci bölümdeyiz arkadaşlar. Size dedim bak şuradadık. Tam geldik. Burabildik arkadaşlar. Evet. Bir dakika. Bir dakika. 10.000 like gelsin. Böyle konuşayım da. Artık deniz sesi var ama. Böyle konuşayım be. Evet. 10.000 like gelsin. Yorumlarda yazın ha. Evet. Abone olun, like atın, zil tuşunu açın. Tüm yapın ki Muhammed Oyun Portalı 2 ailesi büyüsün hadi. Hop video. <laughs> İşe yaramaya başladı. <laughs> Artık buraya gelmeyeceğiz 3-4 gün. Artık Zula oynamamız lazım ha. Artık Zula oynamamız lazım artık. Hep buradayız kardeşim. Evet, evet. İşte gidiyoruz. <laughs> Deniz. Oh yeah. <laughs> Sıkı deniz. Bak size göstereyim arkadaşlar. İnanmıyorsunuz, bakın göstereyim size. Oğlum teknen gidiyor lan. Kendimi GTA 5 gibi hissediyorum ha. Aa, GTA 5 gibi bak. Size göstereyim bak. Aa, GTA 5 gibi. Aa, GTA 5'i biliyorsun ya. Ağrısı abicim. Ağrı hiç değişik bir şey değil. Sesle duymuyorum abicim. Deniz sesi var. Orada duymuyorum sizi. Evet, güneş de bir tepedeki beni pişirtti be. Evet. Ne diyecektim? Bu akşam canlı yayın var saat 7'de, 7.30'da canlı yayını izlemeyi unutmayın. Ama ben önce eve gideyim. Önce eve gideceğim. O zaman canlı yayın yapacağım. Abi baksana. Evde değilim ki. Ananı. Ne oluyor lan? Evet. Bakın size göstereceğim şimdi bak. Arabayı görüyor musunuz? Bak bir dakika. Bak. Bak burası İstanbul'da değiliz arkadaş. İstanbul'da değiliz. Bu ülkedeyiz ama bilmiyorum hangi ülke. İstanbul değil ama. Aa bak bak bak, İstanbul geçiyor baba. Aa yok değilmiş lan. Tüh, İstanbul değilmiş. Lan ne kadar İstanbul'a benzettim kardeşim ya. Oğlum arabam olsun vallahi bu tarafa gideceğim. Şöyle gezeceğim. Vallahi ha. Oh yeah. Elik gibi olsak ha. Evet, az sonra burası yok. Sis olacak.
Evet, Muhammed Oyun Portalı 2 girin. Abone ol. Ya, abone ol. Yakat. Zil tuşunu aç. Tüm yap. Bildirimi tüm yapın arkadaşlarım. Abone olun. Zil tuşunu açın. Bildirimi açın. Tüm yapın arkadaşlar. Muhammed Oyun Portalı 2 video attı diyecek arkadaşlar. Öyle bildirim gelecek diyecek. Muhammed Oyun Portalı 2 yeni video attı. Biri canlı yayın yaptı. İki video gelecek. Bildirim gelecek demek istedim. Aa, evet. Gemi sesinde bir de denizde ses var ama duymuyorum. Öyle diyeyim size. Uzaklaştı. Evet. İşte İstanbul Köprüsü. Bak bak. Bak şurada bak bak. Bak. Şurada bak. Tam ekran. Bak şurası. Bak şu İstanbul Köprüsü. Arabada gidecektik ama ha dur, araba yoktu. 45 dakika sürecek İstanbul'a gitmek. Parası vermesi öyle şey işte. Arabada gitsek şimdi, takside gitsek İstanbul'a öyle diyeyim. İşte taksi bineceksin işte, parası vereceksin. Diyecek kaç saat tuttu. İşte öyle abicim. Yani kusmayayım da. Oh be, iyi tatil yaptık arkadaş. Evet. Artık burası yok. Fuck. Yok burası artık ya. Evet. Oğlum niye telefon? Dın dın dın. Bir dakika olmadı. Dın dın. Niye olmuyor lan? Dın dın dın. Böyle müzik de var kardeşim. <laughs> Evet. Doğruca böyle dönüşem abicim. Takipçimiz görsün. Evet. Lan yaşlı telefon gitmesi ne denize? Lan oğlum. Lan oğlum. <laughs> Evet. Gemideyiz arkadaş. Evet. Muhammed Oyun Portalı 2 gemide. Bak işte böyle deniz var abicim. <laughs> Evet. Denizdeyiz. Oğlum deniz suyu geliyor lan üstüme. Üstüme deniz suyu geliyor kardeşim. Bak denize bak denize. Oo. <laughs> İşte. Oğlum telefon soğudu. İnşallah telefon gitmez. Ananı. Oğlum sepet var lan burada. Sepet mi sepet? Sepet. Öyle diyeyim. Evet uzaklaştık. 2-3-4 dakika oldu. Evet. Doğruca gidiyoruz. İstanbul'a gidiyoruz. Evet. İnşallah birisi görmez yoksa mutlu yedik. Evet. Dönüşüm. Yan tarafa da bakalım o zaman. Yan tarafa da bakacağız.
Bak şu şöyle. Böyle göstereyim size şimdi. Görüyorsunuz değil mi? Bak. Şurasını göstereyim. Bir dakika arkadaş. Evet, ne diyordum he? Evet, çok uzaklaştık. 10 dakika 15 dakika oldu ama demiştim. 2 saat sonra video başlatacağız dedik. 2 saat oldu. Evet, bak şurada gemi var. Bak şurada. Şurada gemi var arkadaş. Yük gemisi. Ha. Okumam da var kardeş. Ha. 34 foto foto 008 80 30 34 CY 593. Oha, araba gidiyor lan. Bak bak araba gidiyor. Bak bak araba kendi kendine gidiyor. <laughs> Ne saçma ya. Araba kendi kendine gitse batar abicim. Evet, ada yok oldu. Ha. Yes. Evet. Evet. Dümdüz gidelim o zaman. İşimiz bitti arkadaş abicim. Lan kusacağım anasını satayım ya. Evet. Lan oğlum. Burada geçemem ki. Evet. Oraya kadar gideceğiz. Evet, saçım da çok güzel olmuş ama. Evet. Oğlum oraya kadar nasıl gideceğiz ya? Oh sonunda ya. Şöyle tutayım. Oğlum ben nasıl geçeceğim şu aralardan ya? Evet, şöyle geçelim. Artık şu evde tutalım. Ama çok kötü vuruyor ama sesim de öyle. Telefon tutuyor. Evet, geldik. Neyse geldik. Video bakalım. Video 9 dakika olmuş arkadaşlar. Bu video çektik için 9 dakikası bitti. Kaldı 10 dakika. Lan oğlum ne düşeceğim şimdi? Az gibi oyun çekelim ha.
Evet. Oğlum çok yolumuz var ya. Tam şey oynayacağız. Canlı yayından Minecraft oynayacağım ama baksana oğlum bu ne ya? Zula'da böyle yol yok kardeşim. Neyse, bizim için çok güzel bir video oldu. 15.000 like gelirse 3. bölümü gelecek yakında belki. Oğlum kimi GTA 5'te hissediyorum be. Aa, GTA 5'ti ben satayım be. Üf. Video çekmek basit ama insanın GTA 5 atması gelmesi lazım. Diyorum ki GTA 5 canım çekti oynamak diyorum. İnsanın böyle video çekiyor ya, oynaması gelmesi lazım. Öyle geliyor abicim bize. Ne diyorum işte, insanın burada oynama hakkı geliyor. Böyle diyorum ki üf ya, GTA 5 olsa da GTA 5 atmak istedim. GTA 5 atmak nasıl söyleyeyim mi? Böyle oynamak, böyle oynamak, PES'te oynamak. İşte öyle değil. 10 dakika oldu. 10'la geldik. 10 dakika sürdü. Oo oğlum yola bak ya. Biz gidene kadar akşam oldu. Hadi satayım. Yolun en arka tarafına bakalım. Arka taraf gitmişti şimdi. İstanbul'a gidiyoruz abi. Değil. Bakalım bu tutarsa 3. bölümü gelecek arkadaşlar. Diyorum ki bu video tutarsa çok güzel izleme, abone, görüntüleme, yorumlar çok güzel gelirse 3. bölüm gelecek. 1 değil, 2 değil, 3. 1 değil, 2 değil, 3. bölümü gelecek. Bakacağız. Bakacağız ama. Bakalım bu izlemeye çok güzel kaparsa 3. bölümü gelecek. Yakında 3. dizi gelecek. Evet. Az arka tarafa bakalım. Arka tarafta şimdi gitmişti orası. Ama GTA 5 gibi hissediyorum ha. Nasıl geçeceğiz şimdi yolu? Neyse. Bir dakika. Evet. Şu tarafa hiç gitmedik ya. Oğlum gemi çok şey ya. Nasıl? Bir dakika. Hoppa geçtim tamam. Uf, kaç gün oldu İstanbul'a gidemedik ya. 11 dakika olmuş lan. Arkadaşlar 11 dakika olmuş bu video çekmeme. 12 dakika olacak az sonra. Lan olmuş hocam. 12 dakika olmuş bu sefer. 12 dakika sürmüş. Öyle diyeyim size.
Ay, korktum lan. Neyse. 12 dakika sürmüşse 13 dakika daha sürmesi lazım. İstanbul'a kadar gidene kadar video çekmemiz lazım. İstanbul'a kadar gitmemiz lazım ki video çekmemiz lazım. Video kanalı kardeşim. Evet. Ben konuşuyorum kardeşim de. Şurada gidelim. Bir saat yol uzatacağız kardeşim. Aa demiştim abicim sana bak uzaklaştık. Bak sana göstereyim uzaklaştık ha. Ben elimi hep bir şey çarpıyorum ya. Oğlum. Yağmur yağmaz inşallah. Lan araba çarpa çarpa gidiyorum. Lan çüş. Araba gidiyor lan. Bak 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 bak. Bak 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 araba gidiyor. Ananı satayım. Arabada hiç kimse yok ya. Lan ben düşeceğim lan. Oh. <laughs> 13 dakika olmuş. Pişmişim oğlum ya. Evet. <laughs> Oğlum ada gitmiş adam. Tamam biz oradadık. Bir şey diyeyim mi bak. Biz o takımdadık arkadaşlar. O adadadık. Baktık hop bu takımdayız. Biz o takım adadadık ama. Biz adaya gittik ama. Buraya gittik ama. Evet arkadaşlar. Tamam. 2 dakika olacak arkadaş. 2 dakika. 2 dakika kaldı. Oo. Ulan kusacağım lan. Midem kalktı. Böyle sağ sol yapıyor. Sağ atıyor. Ah, ne bak. Yan tarafa bak. Saati 2025'te GTA 6 çıkacak ya. 2025'te GTA 6 çıkacak. Evet, öyle diyeyim sana. Evet, 2026 olsun da. 2026 değil, 2025'te GTA 6 çıkacak. Deniz çok şey ya. Öyle buyur kardeşim. Wow, üstüme olsun bir şey olmaz. Oğlum. Telefon oldu abicim. Neyse. Evet, çok uzaklaştık abicim. Çok uzaklaştık. Lan adam insan alışıyor abicim ya. Neyse bizimle tatil yapmak için gelmiştik oğlum. Tamam, hem tatil için geldik, hem video çekmek için geldik arkadaşlar, hem de futbol için geldik. Çalışmak için geldik. Bak öncesi bak bak.
3 olmuş lan. Şimdi aşağı doğru gidelim. Bakalım ne kadar kalmış İstanbul'a varmamız. Daha 15 dakika kalmış arkadaşlar. İstanbul'a bir bakalım, 15-30 dakika kalmışsa tamamdır. Yordum abicim ya, hep aynı şey yap işte, nasıl diyeyim? Aynı şey yapmak oğlum şey. Baksanıza çok uzaklaştık. Evet, çok uzaklaştık bu sefer. Düşeceğim şimdi oğlum, araba üstünden düşeceğim. Oo, 16 dakika olmuş bu video çekmemizler kardeşim. 16 dakika olmuş bu video çekmişiz. 17 dakika olsun, 5 dakika olsun, 6 dakika olsun. 4 dakika olmuş lan. Ne 5 dakikası arkadaş, değil mi? Oğlum bir dakika. Öf. İnsanın bak GTA 5 atması geliyor. Tutalım ki. Ha, burası güzel. Burada göreceğiz bakalım. Evet. 16 dakika olmuş ama 5 dakika olacak. Evet, 5 dakikası olmak üzere oldu arkadaşlar. Böyle çekiyorum ki hatıra olsun abicim. Bakayım, telefonun şarjı 84. Tamam, güzel. Göstereyim size. Oğlum cam bu mu cam ya. 5 dakikası oldu. Oğlum yo, bak sadece İzmir şehrine gidiyoruz ya. Evet. Lan oğlum araba üstüne çıkıyoruz ya. Evet. Saçım güzel ama ha. <clears throat> Neyse, karışma şimdi saçım. Oğlum oha, bu ne ya? Öf, biz şimdi 45 dakika olacak oralarda şimdi. Zula geçeceğiz de. Zula oynamayacağız ama Minecraft oynayacağız. Artık Roblox yok. Roblox kapadı artık. Türkiye'de yasakladı abicim. Türkiye'de yasakladı. Oğlum bu ne ya? Çüş. Burada video çekeceğiz abi. İstanbul'a. Ne yapalım? Oğlum o tekne mi yapıl mı görmüyorum ki. Şu. Aa, teknemiş kardeşim ya.
Evet, tam 45 dakika var arkadaşlar İstanbul'a varmak için. Oğlum bu ne ya? Zula dibi. Şimdi gideceğiz oraya kadar. Araba olsa arabada köprüde geçer bir saat. Niye bir saatte koymuyoruz? Bir saat yavaş yavaş gidiyor. Yavaş yavaş gidiyor. 45 dakika olmuş. Ya 7 dakika olmuş. Çekmiyoruz ya. Beyin yok. Beyin olsa satayım. Şu açık camı çekelim. Havada duruyor arkadaş. Oo. Evet. Evet. 8 dakika oldu. 8 dakika. Evet. 8 dakika doldu arkadaş. Kaldı 21 dakika. Lan ulan. O çüş, bu ne oğlum? Oraya kadar nasıl alacağız be? 21 olmak üzere işte. Saat 9 olmak üzere. 9 değil saat 9. Saat 9 ki hatıra olsun abi. Allah kahretsin. Evet, son bir dakika kaldı 9 dakika olması için. Oğlum baksana İstanbul'a, da İstanbul'a kadar gitmek için daha çok var abicim. Buraya bak. Korku müziği mi koysam yoksa eğlence müzik mi koysam? Ama ben korku koyacağım. Korku. Heyecanlı olsun abicim ya. Hep araya çıkıyoruz, artık geri gitmemiz lazım. Geri gideceğiz ki. Ay ananı ya. Oo, nasıl gideceğiz lan? Arabayı üstüne çık. Araba. Oraya kadar geri gideceğiz. En başta.
Ya oo. En başa gideceğiz. Evet, en başa doğru gidiyoruz. En baş. Ne olacak? En başa gideceğiz. Oo, ada kayboldu abiciğim. Bir dakika. Evet, tam en başa gidiyoruz. Oyun gibi yaptık anasını satayım ya. Bir gidiyoruz bir gidiyoruz. Aklımız geçiyor. Evet. Lan oğlum ne oluyor? Ne olacak?
Aracın plakası 34 Diyarbakır Ceyhan Zonguldak 091. 34 Diyarbakır Ceyhan Zonguldak 091 plakalı araç sahibi lütfen.
Alınmıyor anasını satayım ha. <laughs> Evet. Lan oğlum. Telefonu tutamıyorum oğlum ya. Hem gemi gidiyor hem de biz üstümüze gidiyoruz. Ne iş? Aa, ne saçma ya. Evet. Ada gitti arkadaşlar. Ada gitti. Evet bakın 10 dakika 30 dakika sürdü. Ama bu sefer gitti. Bak. En son. Oo, 22 dakika olmuş lan. Saat 11 olmuş oğlum. Saat değil, dakika dakika arkadaş. <clears throat> 11 dakika olmuş. Son 12 dakika olacak.
Araç plakası 34 Diyarbakır Ceyhan Zonguldak 091 plakalı araç sahibi.
Arkadaş var ya. İnşallah biz de düşmeyiz kardeşim. Yan tarafa geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Son 10 dakika kaldı arkadaşlar. 12 oldu. Evet. Dakika oldu arkadaşlar. Evet. 25 dakika olacak arkadaşlar.
Az sonra üst kata çıkacağız. Üst kata. Şimdi dümdüz gideceğiz. Bir dakika. Burası gitti. Orası çekmeyeceğiz artık. Ya oğlum ben kim kimin üstüne çıkıyorum? Ne saçma ya. Lan oğlum ne oluyor lan? Şöyle geçelim. Evet. Saçım bozuldu kardeşim ya.